Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bezelye yemeği yapacağız. Bunun için tencereme dört beş yemek kaşığı sıvı yağ aldım. Bir adet doğranmış orta boy soğanımı ilave ediyorum. iki üç dakika soğanımı kavuruyorum. Kavurmuş olduğumuz soğanlarımızın üzerine bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Bir iki defa şöyle döndürüyorum. Bir dakikaya yakın biraz kaynasın. Üzerine bir adet doğranmış havuç ilave ediyorum. Küçük bir havuç kullandım ben. Daha fazla isterseniz daha büyük kullanabilirsiniz. Ve iki su bardağı yıkadı, yıkamış olduğum bezelyelerimi ilave ediyorum. Şöyle bir iki defa döndürelim. Dilerseniz patates de ilave edersiniz seviyorsanız. Ben patates kullanmayacağım. Bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve bir çay kaşığı karabiber. Üzerine geçecek kadar da sıcak su ekleyelim. Ve pişmesi için kaynamaya bırakabiliriz. Bezelye yemeğimiz pişti. Enfes. Afiyet olsun.